Selamlar dostlar. Bu videoda sizlere askerlik hizmet tercihinizi nasıl yapacaksınız bunu göstereceğim. Öncelikle bu işlemi yapmadan geçmişte iki türlü bir aşamadan geçmeniz gerek. Nedir bunlar? İlk önce asal yoklama kaydınızı yapacaksınız. Ondan sonra kayıtlı olduğunuz aile hekimine gideceksiniz ve askerliğe elverişli sağlık raporunu alacaksınız. Ondan sonra aradan iki üç gün geçer ya da hemen açılır. Sisteme gireceksiniz ve askerlik hizmet tercihinizi yapacaksınız. Şimdi bu aşamaları geçenler bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izlesin ki bu işlemleri kolay bir şekilde halledebilsin. Eğer ki bu işlemi yapmadıysanız yine de bu videoyu izleyin ki kafanızda askerlik başvurusuna dair bir takım şeyler otursun. Şimdi öncelikle ben bu işlemleri yaptığım için askerlik hizmet tercihleri yazıyorum bu kısma. Şimdi yazdıktan sonra aratıyorum ve görmüş olduğunuz gibi karşıma askerlik hizmet tercihleri kısmı çıkıyor. Buraya bir kere tıkladım. Bu kısımda size bu işlemi detaylandırıyor. Görmüş olduğunuz gibi sol kısımda on iki aşamalı bir işlem görüyoruz. Bu kısımda da bu işlemi size daha detaylı bir şekilde gösteriyor. Bu kısımları detaylı bir şekilde okumanızı tavsiye ederim. Ben videoyu çok fazla uzatmamak adına bu kısımları hızlı bir şekilde geçiyorum. Buradan onaylayıp devam et diyorum. Ondan sonra burada bize soru soruyor. Bedelli askerlik yapmak istiyor musunuz? İstiyorsanız evet'e, istemiyorsanız hayır'a tıklayın. Ben hayır'a tıklıyorum ve devam et diyorum. Bu kısımda Sağlık Bakanı'na kayıtlı doktor olup olmadığınızı araştırıyor ve doktor olmadığınıza ya da doktor olduğunuza karar veriyor sistem. Eğer ki siz doktorsanız ve burada çıkmıyorsa Sağlık Bakanlığı'na başvurabilirsiniz. Eğer ki doktor değilseniz böyle bir kısım çıkıyorsa devam et kısmına basabilirsiniz. Bu kısımda Milli Eğitim Bakanlığı'na göre öğretmen değilsiniz diyor. Eğer ki burada bir yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız, öğretmen olduğunuzu düşünüp burada öğretmen olduğunuz çıkmıyorsa Milli Eğitim Bakanlığı'na başvurabilirsiniz. Bu kısımda yine yanlışlık olmadığı için ben devam et diyorum. Bu kısımda benim mezun olduğum okulun bilgileri gözüküyor. Eğer ki burada bir yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız okulunuza başvurabilirsiniz. Burada ben yanlışlık olmadığı için devam et diyorum. Ondan sonra karşımıza böyle bir kısım çıkıyor. Burası önemli. Bu kısımda diyor ki askerlik hizmetinizi yedek subay olarak yapmak istiyor musunuz? İstiyorsanız evet'e, istemiyorsanız hayır'a basın. Ben istediğim için evet'e basıyorum. Yedek subay olarak seçilmediğiniz takdirde yedek astsubay olarak seçilmek istiyor musunuz diyor. Bu kısımda da ben evet diyorum. Ondan sonra bize diyor ki er erbaş altı ay yükümlülük esasına göre askerlik hizmetinizi yerine getirmenizi müteakip ikinci altı ay için istekli olarak er erbaş olarak yapmak istiyor musunuz diyor. Ben burada istemediğim için hayır kısmına basıyorum. Eğer ki siz de normal altı aylık askerliğinizi tamamladıktan sonra ikinci bir altı ay yapmak istemiyorsanız bu kısmı hayır olarak işaretleyebilirsiniz. Ondan sonra bize soruyor. Komando olmak istiyor musunuz? Bu kısımda komando olmak istiyorsanız evet'e, istemiyorsanız hayır'a basıyorsunuz. Ben istemediğim için hayır'a basıyorum ve devam ediyorum.
Ondan sonra bizim karşımıza bir sıralama sunuyor. Burada en çok yapmak istediğiniz kısmı en üstte alıyorsunuz. En az yapmak istediğiniz kısmı en alta alıyorsunuz. Yani üniversite tercihi gibi düşünebilirsiniz. Çıkmasını en çok istediğiniz kısmı en üstte alabilirsiniz. Bu kısımda ben dokunmuyorum çünkü benim istediğim de aynen bu şekilde yedek subay, astsubay. Bunlar da çıkmazsa normal askerlik, altı aylık askerlik. Bu kısımda devam et diyorum. Bu kısımda benim celplerimi soruyor. Yani seni ne zaman askere gönderelim diyor. Siz ne zaman askere gitmek istiyorsanız bu kısımdaki seçenekleri ona göre yukarıya veya aşağıya alabilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz gibi Eylül, Ekim, Kasım diye gidiyor. Eğer ki ben en kısa sürede askerliğimi yapayım diyorsanız bu listeye karışmayın. En kısa sürede size sistem atayacaktır. Eğer ki değiştirmek istiyorsanız buradaki celp tarihlerini ve ayları değiştirmek istiyorsanız bu kısımdaki seçeneklere gelip yukarı ve aşağıya basabilirsiniz. Bu sayede de kendi celplerinizi istediğiniz aya göre seçebilirsiniz. Ben en kısa sürede askere gitmek istediğim için şu anda bu tarihlere karışmıyorum. Şu an bu kısmı da geçiyorum ve devam et diyorum. Burada ertelemenizi neden iptal etmek istiyorsunuz diye bir soru soruyor size. Bu kısımda ben askerlik görevimi yerine getirmek istiyorum kısmını seçeceğim. Çünkü şu anda mezun oldum ve artık askerliğe engel olan bir durum yok önümde. O yüzden direkt askere gitmek istiyorumu seçtim. Eğer ki okuyorsanız bu kısımda hem öğrenimime devam edip hem de askerlik görevimi yerine getirmek istiyorum kısmını seçebilirsiniz. Fakat ben okulumu bitirdiğim için direkt askerlik görevimi yerine getirmek istiyorum kısmını seçtim ve devam ediyorum. Bu kısımlarda benim bilgilerim gözüküyor. Eğer ki burada bir yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız geriye dönüp tekrardan düzeltme şansınız da mevcut. Bu kısımlara detaylı bir şekilde bakın. Eğer ki yanlışlık varsa tekrardan geriye dönüp düzeltebilirsiniz. Evet, ben bu kısmı kontrol ettim ve benim bilgilerimde herhangi bir sıkıntı yok. O yüzden başvuru kısmına basıyorum. Başvuru kısmına bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi karşımıza böyle bir yeşil kısım çıktı. Eğer ki sizde de böyle bir yeşil kısım çıktıysa başvurunuz onaylanmış demektir. Askerlik hizmet tercihiniz başarıyla kaydedildi diyor bu noktada. Eğer ki bilgilerinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız da buradaki başvuru bilgileri kısmına tıklayıp tekrardan düzenleme yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, İşlemimiz bu şekildeydi. Umarım ki her şey gönlünüze göre olur. Umarım ki istediğiniz sonuçlar çıkar. Video bu şekildeydi. Umarım ki video sizler için yararlı olmuştur. Video sizler için yararlı olduysa abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey varsa da yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.